Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün yepyeni bir videonun tekrardan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere Valorant'a yeni gelen karakterden bahsedeceğiz. Valorant arkadaşlar Yoru adında bir karakter gelecek. Bu belki on beş gün sonra olabilir ya da on gün sonra falan olabilir. Ama benim düşüncelerim ile ikinci bölümde arkadaşlar karşımızda olabilir. Büyük ihtimalle olabilir. Şimdi bu karakter çıkmadan önce sızdırıldı arkadaşlar. YouTube'da birçok videosu var. Bugün bunu hep birlikte inceliyoruz. Biz de bakalım önceden hani taktiklerini falan öğrenelim arkadaşlar. Ve ek olarak ikinci bölümde hangi pesler olacak, yani hangi skinler falan filan olacak. Bunları da arkadaşlar videosu var, sızdırıldı bunlar da. Hepsinin arkadaşlar videosunu bu videoda hep birlikte izlemiş olacağız. Sizler de bilgilenmiş ve ben de bilgilenmiş olacağım. Hala kanalımıza abone değilseniz hemen bizlere aşağıdan abone olabilir ve bu videoda arkadaşlar bu videonun şerefini iki bin like istiyorum ki bu tarzda içeriklerin devamı için. Bizleri hala Twitch'ten takip etmediyseniz arkadaşlar hemen şuradan ismim var. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında da linkim var. Ve son olarak arkadaşlar Instagram'dan beni takip etmediyseniz de şuradan isim vereceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi sizlere ekranda vereceğim arkadaşlar. Rakipleri kasıp kavuran özellikleri var Yoru'nun. Gerçekten de önemli ve güzel özellikleri olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi sizlere arkadaşlar Yoru'nun Q özelliğinden bahsedeyim. Q özelliği arkadaşlar yere adımlar bırakarak ilerliyor. Bu rakipleri korkutabilir, yani orada olduğunu falan zannedebilirler. Q özelliğinin iki tane seçeneği var. Faremizin sol tıkına tıkladığımız zaman ya sol tuşuna tıkladığımız zaman adımlar baktığımız yöne doğru ilerlemeye başlıyor şu şekilde. İşte rakip arka duvardaysa falan filan bakabilir oradan. Biz de direkt bir yere pusup çıkabilir ve o rakibi alt edebiliriz. Bir tane daha özellik ise farenin sağ tuşuna tıkladığımız zaman arkadaşlar yere bir sabitliyor, yani adımlar gitmiyor, yere sabitliyor. Biz istediğimiz zaman o tuşa tıklıyoruz. Yani F tuşu olabilir bu. Onu değiştirebilirler, tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle F tuşu olabilir. F tuşuna tıkladığımız zaman kendisi adımlar atmaya başlıyor. Yani istediğimiz zaman o şeyi çalıştırabiliyoruz. Yani Killjoy'un özelliği gibi diyebiliriz buna. İşte bunların kullanmanın yere göre bir sürü ayrıcalıkları mevcut, alternatifleri mevcut. Bunları siz kendiniz böyle taktik yaparak kullanacaksınız artık. Sizlere kalmış şey bu. C özelliğinden bahsedecek olursak bir flash'ı mevcut. Bu flash arkadaşlar sekebiliyor, yani duvarlardan sektirebiliyorsunuz. Bunlar hani daha iyi olmuş diyebiliriz. Yani böyle direkt yukarı atmıyoruz da duvarlara çarptırıp rakipleri kolay bir şekilde kör edebiliyoruz. Bunlar yine taktiksel olarak sizlere kalmıştır. Yoru'yu ne kadar iyi oynayabilirsiniz o kadar iyidir. Ve flash'ımızın bir tane daha özelliği yerden bırakabilme özelliği arkadaşlar. Ve yere sekmeyince de, yani duvarlara falan sekmeyince de flash'ı havaya doğru atarsınız. Flash kendi kendine yok oluyor, patlamıyor gibi bir şey oluyor. Ben de orayı anlamadım ama yok oluyor arkadaşlar. Şimdi geldik E özelliğine. E özelliği benim en çok hoşuma giden özellik arkadaşlar. E özelliğinde ışınlanabiliyoruz. Hani e, değişken olarak arkadaşlar iki tane alternatif seçenek var. Aynı Q'da da olduğu gibi. İlk özelliği faremizin sol tuşuna tıkladığımız zaman belirli bir çizgide ilerliyor ve baktığımız yöne doğru ilerliyor.
Bunun belli bir süresi var, tam olarak anlamadım ama belli bir süresi var arkadaşlar. Eğer bir çatışmaya girdiniz, bu çatışmadan çıkmak istiyorsunuz. Direkt olarak o tuşa basarak e, yöne doğru arkadaşlar ilerleyen o e, cisime direkt oraya ışınlanabiliyorsunuz, yani kaçabiliyorsun çatışmadan diyebiliriz. Diyelim bir yere rushlayacaksınız, arkanıza o özelliği arkadaşlar bırakıyorsunuz ve ardından baktığınızda içeri çatışma başladı, hemen dönebiliyorsunuz. İkinci özelliğimiz de farenin sağ tuşuna tıkladığımız zaman belli bir noktaya bırakıyor sadece. Bu noktayı iyi bir seçmemiz lazım. Yani e, böyle yolların ortasına doğru seçmememiz lazım. Hani böyle pusulacak yerleri seçersek bizim için iyi olabilir. Oraya tıkladığımız zaman direkt oraya ışınlanıyor ve gayet de e, taktiksel olarak iyi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Geldik son özelliğimize, X'e yani ulti arkadaşlar. Ulti özelliğimiz Reyna'nın ultisine çok benziyor. Ultiye tıklayarak görünmez ve hasar almaz şekilde ilerleyebiliyoruz. Yani rakipler oradan falan filan bakabiliyoruz. Yani e, kısacası info vermiş gibi olabiliriz. Ben info vermek için kullanırdım bence. Silah falan kullandığımızı göremedim ben videoda. Silah belki de kullanılabilir, tam olarak bunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle kullanılmıyordur. Çünkü hani çok büyük bir özellik olabilir bu silah kullanırsak. Hani yenilmez bir şekilde olabilirdik. Bence silah kullanılmaması daha hani iyi olabilir gibisinden bir şeyler söyleyeyim. Bence kullanılmıyordur. Ben öyle sanmışımdır. Hani her şey hani e, <laughs> yani büyük ihtimalle kullanılmıyordur diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sızdırılan o e, ikinci bölümün peslerine yani skinlerine falan filan bakmak için o videoda geçelim. Şimdi bakalım, geldik bu videoda arkadaşlar. Sezon iki yani bölüm ikinin kapak fotoğrafı bu şekilde olacakmış. Burada Yoru'yu görmüş oluyoruz. Killjoy var. Ee, bu karakter ismi hep aklımdan gidiyor abi. Bu karakteri hiç daha önce kullanmadım. Sova'mız burada, Skye'ımız burada, Jet'imiz burada falan filan diyoruz. Bu şekilde de kapak resmi olacakmış. Güzel arkadaşlar bence. İstiyorsanız başlayalım videomuza. Ee, bölüm ikide skinler bu şekilde olacakmış falan filan diye bizlere söylendi. Oyunumuz bu şekilde başlıyor. Bu Rusça olduğu için şu anda böyle. Şimdi bakalım, inceliyoruz. Neler olacak, neler olmayacak. Evet, başladık. Şimdi bakalım. Bu şekilde uyarıyor. Evet, bu şekilde buraya geldiğimizde de karakterleri artık animasyonlu bir şekilde görmüş oluyoruz. Karakterler artık animasyonlu bir şekilde olacaklar. Bu şekilde direkt fotoğraf haline değil de direkt animasyonlu bir şekilde olacak. Bu belki de bilgisayarımızı daha çok kastırabilir, dondurabilir. Hani o yönden dolayı e, ne yapacağımızı bilmiyoruz. O zaman <laughs> videomuzu başlıyoruz tekrar. Evet. Bakın Yoru arkadaşlar bu şekilde mavimsi bir karakter. Güzel karakter olduğunu sizlere söyleyebilirim. Cypher orada. Evet, geldik buraya bakın. Bulldog bu şekilde. Böyle radyant puanları falan filan. Bu şekilde arkadaşlar bir sürü bizlere e, seçenekler, skinler falan filan gösteriliyor. G G işte ikonları, resimleri falan filan. Profil resimleri. Bu güzel, bunu beğendim. Ama biraz beğenmedim o Dragon'u ya. Siz de zaten görüyorsunuz. Biraz şarkı değişmiş gibi sanki bunun.
Evet, biraz değişmiş bunun şarkısı. Ha. Evet, biraz değişmiş. Acaba nereden bu sızdırıldı bunu da bilmiyoruz. Acaba yapımcı mı bunlara verdi yoksa ne, ne oldu hiç bilmiyorum. Nasıl sızdırıldı yani. <laughs> Devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar görmüş oluyoruz. Zaten yavaş yavaş geçiyor. Bakın Raze'in o e, robotunu görmüş oldunuz. Burada açıkçası e, hani skinler biraz daha bilmiyorum kötü olmuş gibi ya. Ben fazla beğenmedim burayı. Önceki sezon daha iyiydi. Önceki yani daha iyiydi. Burada böyle hani ufak tefek şeyler falan filan verilmiş. Kötü olmuş. Ben burayı beğenmedim abi. Sizler beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Onun, onların burada renkleri değiştiriliyor diye biliyorum. O beyaz işte yeşil falan oluyor. Kapalı yeşil oluyor. Bu şekilde de silahlar falan filan var. Ve sondaki şey ne çok merak ettim. Böyle bir bıçak var. Bıçak güzel. Tabancamız var ama bak bu güzelmiş. Ya tabii elli liraya altmış liraya bir pes alıyorsunuz. Bunlar veriliyor. Çok da fazla bir şey verilmiyor. Ona, ona rağmen iyi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet, bakın. Bunlar herhalde bizim. Oo. Hı, bunların beyazları evet. Bu silah çok güzel. Ben bunu kullanırdım. Evet. Cidden pembe falan filan. Güzel. Shorty'ye bakalım üf. Rengi tam böyle güzel. Tam böyle güzel rengi abicim. Evet. Otomatikler. Ben bunu otomatik diyorum. Hmm. Bunlar göz alıyor ya fazla. Ben hani şey yapmıyorum onları. Evet. Bu şekilde görmüş oluyoruz. Yani yeni şeyler bu şekilde olmuş. Yeni bölümde Spectre'ye bakalım. Spectre'yi çok severim. Bu da ama göz alıyor bazıları. Cidden bazıları göz alıyor. Ben hani e, silaha bakmaktan rakibe bakamıyorum. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. O yüzden bazı skinler falan filan e, hani göz alıcı şeyler. Bu da güzel. Bak bu çok güzel bu. Başarılı. Yoru da bu şekilde arkadaşlar. Bakın bunları da şeyi bu şekilde. Herkes Yoru alacaktır o zaman. Yoru'nu öf. Araba resmi falan filan. Yoru'dan korkuyoruz ya. Çok iyi özellikleri var. Oynamayı bilen yapar. Yani genellikle bu şekilde dediğim gibi kapak resmini tekrardan görmüş oluyorsunuz. Yani e, güzel olduklarını sizlere söyleyebilirim ama ben başta beğenmedim de hani böyle sonlara doğru güzel hediyeler verdiniz, skinler falan verdiniz sizlere söyleyebilirim. Umarım bir sıkıntı çıkmadan ikinci e, bölümü ben de oynayabilirim, yoruyu falan alabilirim yani. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar diyoruz ve videomuzda burada sonuna geliyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.